İki bilgisayarı birbirine bağlayabilmek için önce Ethernet'e sağ tıklıyoruz. Ağ ve internet ayarları diyoruz. Ethernet diyoruz. Ağ ve paylaşım merkezine giriyoruz. Ağ ve paylaşım merkezine girdikten sonra tekrar Ethernet diyoruz. Özelliklere giriyoruz. 4'ün üzerine tıklayıp özelliklerine giriyoruz. Aşağıdaki IP adresini kullana tıklıyoruz. 10, 10, 10 ve 11 diyoruz. Tab tuşuna basarak aşağı geçiyoruz. 255.000'ı bilgisayar kendisi yazıyor. Sonra bağlamak istediğimiz bilgisayarın kodunu giriyoruz. 10, 10, 10, 12 diyoruz. Çıkarken ayarları doğrulaya basıp tamam diyoruz. Kapat diyoruz. Diğer bilgisayarımıza geldiğimizde yine internet üzerine sağ tıklıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezine giriyoruz. Yerel ağ bağlantısına tıklıyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. 4'ün üzerine tıklayıp özelliklere giriyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu defa üstte laptop için uyarladığımız IP yazıyoruz. 10, 10, 10, 10, 12 yazıyoruz. Tab tuşuna basıyoruz. 255.000 bilgisayar kendisi yazıyor. Bu defa masaüstü bilgisayarımız için tanımladığımız 10, 10, 10, 11'i yazıyoruz. Çıkarken adresi doğrula diyoruz. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Buna iptal desek de bir mahsuru yok. Her şey yolunda gidiyor yani. O her zaman öyle yapıyor. Laptop bilgisayarımızda da kapatıyoruz. Her şey yolunda. Masaüstü bilgisayarımızdan müzik klasörüne sağ tıklayıp özelliklere giriyoruz. Paylaşıma giriyoruz. Tekrar paylaşıma giriyoruz. Buradan Everyone diyoruz. Ekle diyoruz. Paylaş diyoruz. Özel ağ veya tüm ağlar için diyor. Biz özel ağ diyelim. Daha sonra tüm ağlar için de yapabiliriz. Paylaştığını gösteriyor. Bitti diyoruz. Alttaki gelişmiş paylaşıma giriyoruz. Bu klasörü paylaş diyoruz. İzinlere giriyoruz ve bu 3 çentiği yerleştiriyoruz. Tamam diyoruz. Uygula tamam dememiz lazım. Müziği paylaştım. Şimdi bakalım gerçekten de laptopumuzda müzik klasörünü görecek miyiz? Evet, müzik gelmiş. İçine giriyorum, bakıyorum girebiliyor muyum? Evet, girebiliyorum. Kopyalayabiliyor muyum diye bakıyorum. Evet, kopyalayabildim. Şimdi aynı işlemleri laptopumuzda yapalım. Giriyorum laptopuma verilere. Depoya girdim. Arka plan resmini sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Paylaşım diyorum. Paylaşıma giriyorum. Everyone diyorum. Ekle diyorum. Okuma yazma diyorum. Her türlü işlem yapılsın diye okuma yazma aktif ediyorum. Paylaş diyorum. Bitti diyorum. Paylaşılıyor. Bakalım masaüstü bilgisayarımızda ona erişebilecek miyiz? Ağlara giriyorum. Arka plan resmi diyor. Bakalım kopyalayabilecek miyim? Evet, kopyalayabildim. Herhangi bir klasörü paylaştığımız zaman buraya okuma yazma yapmazsak karşıdaki tam olarak işleyemiyor. Ama okuma yazma dediğimizde en güzel şekilde işleyebiliyor. Paylaş diyoruz. Bitti. Ayarlara giriyoruz. Ağ ve internete giriyoruz. Ethernet'e giriyoruz. Gelişmiş paylaşma seçeneklerini değiştire giriyoruz. Buradan da ağ bulmayı aç. Dosya ve yazıcı paylaşımını aç dedikten sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. Aksi takdirde paylaşmaz. Başlata girip geri yükleme noktası oluştur yazarak tıkladığımızda bu tablo çıkar. Burada uzağa tıklarız. Uzakta bu bilgisayara uzaktan bağlanmaya izin ver deriz. Bağlanır. Yoksa bağlanamayabilir. İzin ver. Bu bilgisayara uzaktan yardım bağlantılarına izin ver denir. Bu bilgisayara uzaktan bağlamasına izin ver denir. Yoksa bağlanamayabilir. Tekrar giriyorum. Başlat menüsüne tıkladıktan sonra geri yazıyorum. Sadece geri yazdığımda geri yükleme noktası oluştura tıklıyorum. Bu tablo çıkıyor. Uzağa tıklıyorum. Uzak sekmesine ve bu bilgisayara uzaktan yardım bağlantılarına izin verin. Yoksa bağlanamayabilir. Uygula tamam deriz.